Elim yandı. Parça üzerinde Afiyet olsun. Elektrik elektronik mühendisiyim. Samsun'da ikamet ediyorum. 4 sene boyunca çeşitli sektörlerde imkanı buldum. 4 sene boyunca elektrik elektronik mühendisliği olarak yaptım. Bu konuda farklı sertifikalar da aldım. Şöyle söyleyeyim, ileri seviye BLDC motor tasarım üzerinde uzmanlaştım. Ama şu anlık bu sektör üzerinde devam edemiyorum maalesef ki. Ben de yeni bir girişim olarak böyle bir girişimde bulundum ve kendime bir kavurmacı dükkanı açtım. Şu anlık bunu işletiyorum. Ama ilerleyen dönemlerde tabii ki de kendi mesleğimi yapacağım. Mühendislikte şu an aradığım değeri açıkçası bulamadım. Dediğim gibi ileri seviye BLDC motor tasarım uzmanıyım. Bu ülkemizde çok yeni bir alan.
Bu alanda çok ilerlemek istiyorum ama gel gelelim ki çok bir imkan yok ve iş yok. Ben de baba mesleği olan kasaplıktan bildiğim için böyle bir girişimde bulundum. Samsun'da da hiç yoktu kavurmacı ben açarken. O yüzden kavurmacılığa girdim. Şu anda Allah'a şükür <laughs> kavurmacılıkta da umduğumu buldum. Güzel gidiyor şu anlık. Tabii ki de mühendisliğin verdiği bir şey oluyor. Ben onun için tezgahımı açık tezgaha yaptım. Yani tamamen şeffaf çalışıyorum. Bütün mutfağım arkamda gördüğünüz alanda bulunuyor. Bu şekilde çalışıyorum. Yani burada mühendisliğin izlerini yaşıyoruz, evet. Yani bugün yediğiniz kavurmayla yarın yediğiniz kavurma arasında hiçbir fark göremezsiniz. Yani iyi bir kavurma hayvanın kendi yağıyla yaptığınız ve kısık ateşte pişirdiğiniz sürece gayet lezzetli bir şey ortaya çıkartırsınız. Etin neresini kullanacağını bilmeniz önemli. Yani şöyle söyleyeyim, kıymalı etten kavurma <laughs> yapmaya kalkarsanız tabii ki de lezzetli olmaz. Ama kısık ateşte hayvanın kendi yağıyla pişen her şey lezzetli oluyor.
Sevim sana helal olsun.